Çiçeklerin tazeliği güzelliğiyle doğru ve hızlı hizmet Orkide Çiçekçilik. Bir saatte Türkiye'nin, bir günde dünyanın her yerine çiçek siparişinizde tek adresiniz Orkide Çiçekçilik. Orkide Çiçekçilik, Ali Fuat Cebesoy Bulvarı, Çetinkaya Yolu üzerinde. iki yüz yirmi yirmi üç altmış bir, iki yüz otuz on yedi yetmiş yedi.
Türkiye'de her gün üç yüz kişi sigara yüzünden hayatını kaybediyor. Bu sigara şirketleri için her gün üç yüz müşteri kaybı demek. Sigara şirketleri kaybettikleri her müşteri yerine birini bulmak zorundalar.
Ama ben sigara yüzünden kaybettiğim babamın yerine birini bulamadım.
Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Çok uluslu sigara şirketleri her yıl yedi yüz milyar dolar kazanırken dünyada yedi milyon insan ölüyor. Buna dur diyebilirsin. Sigara şirketlerinin gerçek yüzünü görmek için sigara gerçekleri nokta com.
Her alışverişte
Almadan önce Akakçe.
Senin radyon, Radyo Şirinler.
Ahmet Atılmış'ın hazırlayıp sunduğu Şirin Söyleşi başlıyor.
Sevgi güzellik ister gülüm, güzellik emek.
Bir sorun yok. Her şey yolundadır. Evet. Şimdi reklamların birinde ne diyordu? Onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Bu söz çok önemli. Sigara tekellerinden bahsediyor ama biz her alanda, inanın her alanda, enerjide, yiyecek içecekte, yani gıdada, teknolojide, kimyada, nerede ararsanız onlar kazanırken biz kaybediyoruz. Kim onlar? Yine orada söylüyor. Uluslararası tekeller. Yani ülkemizde abanmışlar. O kadar çoklar ki e, uluslararası tekeller. E, onlar kazanırken hep beraber kaybediyoruz. Siyasetçi buna dur demiyor nedense. Halk dur demeye kalkıyor, halkın başına gelmedik kalmıyor. İşte iki Temmuz bunlardan biri. iki Temmuz'da insanlar şiir okuyor, saz çalıyor, türkü söylüyor. Kime ne zararı var insanların? Aydınlatıyorlar. Bir suçları var. Toplumu aydınlatıyorlar, insanları aydınlatıyorlar.
O nedenle de göz göre göre kameralar önünde canlı yayında insanlar yakılıyor. otuz beş aydın diri diri yakılıyor. Hem de sevinç çığlıkları atan insanlar arasında, ellerinde benzin bidonu sevincinden zıplayan insanların gözü önünde. Yani çıldırmış mı dersiniz, zavallı mı dersiniz, kör mü olmuş dersiniz, körlere saygısızlık olur, görme özürlülere saygısızlık olur dersek böyle. Yani bir şey olmuş, aklı gitmiş, aklı gitmiş, daha doğrusu aklı başkalarının eline geçmiş bir güruh, başkaları tarafından kontrol edilen bir güruh ki ucu bunun işte uluslararası tekellere dayanır. Göz göre göre otuz beş aydını yaktı. Sivas'ı yaşları kırk beş elli olanlar canlı olarak izlemiştir. Çünkü yaklaşık otuz yıl oldu, yirmi dokuz yıl oldu. Ee, o zamanlar yirmi yaşındaki insanlar çok rahat bunu televizyonlardan izlediler. Yani şimdiki gençlere, bu işi görmemiş gençlere söylüyorum. Hayal edin, tasavvur edin. Bir otelin içinde insanlar var. Bunların tamamı sanatçı, folklor ekibi öğrencisi, saz çalan sanatçı, şiir okuyan, bilim adamı, böyle hep aydın insanlar, sanatçı ve aydın insanlar. Ve bunlar konmuş bir otelin içine, otel ateşe verilmiş. Göz göre göre kalabalık biri tarafından, yani kazayla falan değil, benzin dökülerek kalabalık bir e, topluluğun e, alkışları arasında ya da yuhları arasında ya da sloganları arasında, ne derseniz deyin, alçakça, hayvanca, vahşice, gaddarca, hayasızca, insanlık dışı bir davranışla o otuz beş aydın yakıldı. Yakıldı. Göz göre göre, herkesin gözü önünde, televizyon kameralarının gözü önünde bu otuz beş aydın yakıldı. Mutlaka birilerinin bir hesabı var. O hesap tutar, tutmaz bilmiyorum. Ama hesapsız kitapsız düşünün. İnsan yakmak ne demek? Aydın yakmak demek ne demek? Ya karıncayı yakamaz insan. Karıncayı yakmamak gerekir. Yeşil bir yaprağa kıyamayız biz. Bir ağaçtan bir dal kırmaya çekiniriz. İçimiz sızlar. Nasıl yakarsınız otuz beş insanı? Hangi din, hangi inanç, hangi vicdan, hangi ahlak? Böyle bir şey olabilir mi? Yani ömrümde gördüğüm, kitaplarda okuduğum tarihler boyunca en ağır, en kanlı, en vahşi, en acımasız olaylardan biri.
Yani Sarıkamış'ta donarak ölmüş askerler. Hava şartları, oradaki komutanın bilgisizliği, bir kasıt yok. İnsanlar dönmüş. Bir hata var, büyük bir hata var. doksan bin insan yanarak, donarak ölmüş. Bunu anlayabilirim. Savaşta ölüyor insanlar. Asla olmasın savaşlar ama maalesef oluyor, anlayabilirim. Karşılıklı iki düşman çatışıyor ya da bir yerden bir bomba geliyor. Depremi anlayabilirim. Sel felaketini anlayabilirim. Ama bir insan, otuz beş insanın yine insanlar tarafından, bir başka insan tarafından yakılmasını ve yakılırken de seyredilmesini, hatta sevinç çığlıkları atılmasını, alkışlanmasını anlayamam. Bu olacak iş değil. Bunun akıl alır bir tarafı yok. İşte iki Temmuz, yani arkasını önünü bir sürü anlatabilirim. Bugün geldiğimiz noktada bu olay Türkiye halkı tarafından, toplum tarafından, tüm yurttaşlarımız, insanlarımız tarafından yeteri kadar anlaşılmış mıdır sanmıyorum. Ne yazık ki anlaşılmamıştır. Daha uzun bir sürede anlaşılacağını zannetmiyorum. Ama bunu anlamazsak biz neyi anlayacağız? Böyle bir hadiseyi, böyle insan tarafından insan yakılmasını göz göre göre anlamazsak neyi anlayacağız? Neyi anlayabiliriz ki? Hiçbir şey anlayamayız. Hiç birbirimizi kandırmayalım. Eğer insanların insanlar tarafından, belirli bir takım insanların, aydın insanların, sanatçıların bir dolu kandırılmış güruh, yobaz güruh tarafından aklı alınmış, aklı başkalarının kontrolüne geçmiş bir kalabalık tarafından göz göre göre benzin dökülerek yakılması ve yakılırken de bunu sevinç çığlıklarıyla, naralarıyla seyretmesi, hatta belki söndürülmesine müsaade etmemesi. Bu hangi aklın alacağı bir şey? Bunu anlamıyorsak hiçbir şey anlayamayız. Benim o gün bugün hem yüreğim hem gözlerim yanıyor. Görmez olaydım. Keşke görmez olaydım. İzlemez olaydım. Gördüm. Yaşamamış olsaydım, yani yüreğim durmuş olsaydı bundan önce yine belki mutlu olurdum. Ben bu olaydan sonra gerçekten çok mutsuz oldum. Çok mutsuz oldum. İnsan yakılmasını anlayamadım. Hala anlayamıyorum, anlayamayacağım.
Siyaseti, dini, mezhebi ne olursa olsun, ırkı, milleti ne olursa olsun, böyle bir şey olamaz. İnsan yakılamaz, yakılırken izlenemez, sevinç çığlıkları atılamaz, slogan atılamaz, zıplanamaz, bilmem ne olamaz. Bu anlaşılır bir şey değil. Bunu anlamamak çok kötü. Yani bir kesim insan tarafından bunun es geçilmesi, anlaşılmaması, sorgulanmaması. Evet. Ee, Pir Sultan Abdal Derneği öncülüğünde Gaziantep, e, Çepni, Balyanlar, e, Kızıllar ve Pir Sultan Derneği öncülüğünde e, Gaziantep Emek ve Demokrasi Platformu iki Temmuz Cumartesi günü, yani bugün saat üçte mi? altıda, on altıda, evet on altıda e, Yeşilsu Parkı'nda e, bir anma yapacak anlaşılan. Herkesi davet ediyorlar. E, bunu da söylemiş olalım. Yazılar çok ufaktı. Ben de gözlüğümü takmamışım. E, iyi yayınlar demiş bir arkadaşımız da sağ olsun. E, gözlüğümü giymediğim için okuyamıyorum. Selam demiş yine bir arkadaş sağ olsun. Yani sevgili dinleyenler, beni her nereden dinliyorsanız, nasıl dinliyorsanız, ne kadar dinliyorsanız bilmiyorum ama bugün hala anlaşılmamış diyorum ya, bugün hala anlaşılıp anlaşılmadığını şöyle çevrenize bir bakarak, sorarak, bir böyle bunun lafını ederek, iki Temmuz nedir biliyor musun, ne oldu o zaman, İnsanların niçin yakıldı falan diye şöyle çevrenize bir sorun. İnsanlar ne kadar biliyor bu işi ve ne tepki gösteriyorlar? Yani bu, bu duruma ne diyorlar? Bir bakın etrafınıza. Tabii bu tarihin her döneminde bütün halklar bütün olayları anında anlamıyor. Ona anında tepki vermiyor. Zaman içinde anlıyor, zaman içinde sindiriyor, zaman içinde tepki veriyor. Belki iş işten geçmiş oluyor. Verilen tepkiler de bir işe yaramıyor zamanı geçince. Ee, ama şu konuya onurlu bir duruş göstermeyen, sağlıklı bir tepki vermeyen, bunu bilincine çıkarıp lanetlemeyen, Bir durup düşünürüm yani. Var böyleleri. Yani var. Yani bugün hala bu olayı bilip de lanetlemeyen var. Belki de iyi oldu diyen var. Belki de oh olsun diyen var. Maalesef var. Ben bunlara zavallı diyorum, kandırılmış diyorum. Aklı başkalarının eline geçmiş diyorum. Yani neyin ne olduğunu bilmeden, kimin kim olduğunu bilmeden, kimin neyin için yaptırdığını bilmeden, kimin hesabının ne olduğunu bilmeden, bütün bunları anlamak zor tabii. Bunlara tepki vermek de çok kolay değil. Anlamadığınız zaman, bilmediğiniz zaman. Bilip de tepki vermemek başka bir şey. Orada iki şey ortaya çıkıyor. Biri korku, biri ihanet. Korkuyu kısmen anlarız. Korkmak insana dair bir şey, anlaşılabilir. Ama ihanet anlaşılamaz. Yani onaylamak anlamında söylüyorum. Onaylamak anlaşılamaz. Bu alçaklıktır. Bu gerçekten insan olmamaktır. Boş verin vatandaş olmayı, solcu, sağcı, bilmem Türkçü, Kürtçü falan olmayı geçin yani. İnsan olmayı hak etmemektedir bana göre. Yani insan cisminde gelmiştir ama onun ruhu da, yüreği de insan değildir. İnsanlık dışıdır. Yani hayvana bile saygı duyuyorum. Hayvan bile demeyeceğim. Yani bu, bu olay sindirilebilir bir olay değil. Yürekten çıkabilir, unutulur bir olay değil. Araştırın biraz, inceleyin ne oldu, nereden oldu, nasıl oldu, niçin oldu, kim yapar böyle bir şeyi? İnsan bu noktaya nasıl gelir, kim getirir? Tutuculuk nasıl bir şey? İstismarcılık nasıl bir şey? İnanç istismarcılığı nasıl bir şey? Bir araştırın, öğrenin lütfen. Ve doğru yerde, doğru zamanda doğru tepki geliştirin. Doğru ifade edin kendinizi. Sorgulamaktan hiç kimseye zarar gelmez. Sorgulayın kendinizi, toplumu, siyasi partileri, sistemi, her şeyi sorgulayabilirsiniz. Ve bütün bu sorgulamaların sonucunda samimi olarak, insani olarak, art niyetsiz ve ön yargısız her şeyi herkesin yüzüne haykırabilirsiniz. Evet. Ee, bir arkadaşımız iyi yayınlar diliyor. Teşekkür ediyoruz. Ali Çulcu galiba. Evet, ismini okuyamadım. Evet, Ali Çulcu. Teşekkür ederiz Ali Bey.
Yani iki Temmuz'u böyle laf olsun, torbada olsun cinsinden <clears throat> üç laf ederek geçiştirmek, işte şöyle oldu, şöyle oldu, şöyle oldu deyip tarihi kronolojik bir bilgi vermek. <clears throat> Eften püften şeyler söylemek istemiyorum. Yani bunlar doğru değil. Biz zaten söyleyemeyiz, bize de yakışmaz. Biz diyoruz ki orada insandan herkes yandı. Farkında değil. İnsanla, insanlık yandı. İnsan olan herkes yandı aslında. İnsan insanı yakar mı ya? Hangi sebeple yakabilir? Yanışına hangi sebeple sevinebilir? Aklı elinden alınırsa, başkalarının kontrolüne geçerse, oyuncak olursa, piyon olursa ve o toplumun aklını eline geçirenler en barbar, en vahşi, en hayvan duygularını o toplum, toplum üzerinden kusarlarsa bu olur. Evet, yine söylüyorum. O gün bugün gözüm yanıyor, yüreğim yanıyor. O gün bugün her şart ve zeminde lanetliyorum. Lanetlemeye devam edeceğim. Alçakça bir şey, haince bir şey, insanlık dışı bir şey, hayvani bir şey. Hayvanlara saygısızlık olur. Hayvani diyorum. Geri alıyorum sözümü. Hayvani bir şey olamaz. Adını koyamadığım bir şey. Öyle bir şey olamaz. Öyle bir yaratık yok çünkü dünyada. Öyle bir yaratık yok. Hem cinsini yakıp sevinen bir yaratık yok. Ali Bey. Sözün bittiği yer gerçekten burası. İnsanı yakıp sevinen ya da hemcinsini yakıp sevinen başka bir yaratık yok. Gösteremezsiniz bana. İstediğiniz kadar belgesel izleyin. Ansiklopedi karıştırın. Neyi karıştırırsanız karıştırın. Hem cinsini yakıp sevinen, sevinç çığlıkları atan başka bir yaratık gösteremezsiniz bana. İnsan ki dünyayı cennete çevirmiş. İnsan ki yollar yapmış, köprüler yapmış, binalar yapmış. İnsan ki makineler yapmış, uçaklar, trenler yapmış, otomobiller yapmış. İnsan ki en güzel yemekleri bulmuş, en güzel kıyafetleri bulmuş. Dünyayı cennete çevirmiş insan için ama bu adını koyamadığım yaratıklar insanı, üstelik en seçme aydınları diri diri, cayır cayır, herkesin göz önünde yakmış ve sevinç çığlıkları atmış. Bunun, bunun tarif edilebilir bir yanı var mı ya? Gerçekten sözün bittiği yer burası değil mi?
Daha fazla ben de götüremeyeceğim sevgili dinleyenler. İnsanım diyen herkes bu ve benzeri bütün haksızlıkların, olumsuzlukların karşısında namussuzca ve yiğitçe durmalı. Örgütlü bir biçimde durmalı. Yiğitçe durmalı. Namuslu biçimde durmalı. Vatanı seviyorsa, insanı seviyorsa, halkı seviyorsa, ülkeyi seviyorsa, gelmişini geçmişini seviyorsa, anasına atasına saygısı varsa, insanım diyorsa, aynaya baktığında insanım diyorsa, böyle olayları lanetlemeli, böyle olayları ve benzerlerini bir daha yaşatmamak için elinden gelen her şeyi yapmalı. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, dostça kalın.
Senin radyon, Radyo Şirinler.
Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Güneşin ak yüzüne bir duman çöktü, bir türkü çığlıkla ateşe düştü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Kuytu bir köşede bir çiçek küstü, döktü yaprağını, boynunu büktü. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz, güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Kararmış yüreğin hiç ışığı olmaz, bilmez misin ki türküler yanmaz. Kararmış yüreğin hiç ışığı olmaz, bilmez misin ki türküler yanmaz. Günü gelir sanma hesap sorulmaz, Dayanır kapına Pir Sultan ölmez. Günü gelir sanma hesap sorulmaz. Dayanır kapına Pir Sultan ölmez. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz. Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz. Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz. Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın elinde sazım çalınmaz. Güllerim yandı, yüreğim dayanmaz. Şu Sivas'ın